Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi Matsev Yayınları yedinci sınıf soru bankasının çözümlerini yapıyoruz. Bu videomuzda cebirsel ifadeler, denklemler konusundaki testlerin ikincisini, örüntülerle ilgili olan testi çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorudan başlayalım. Aşağıdaki örüntülerde boş bırakılan kutulardan hangisine yazılması gereken sayı diğerlerinden fazladır diye sorulmuş. Örüntüler belli bir kurala göre dizilen sayılardan oluşur. Mesela üçten yediye dört artış var. yediden on bire dört artış var. O zaman burası dörder dörder artacak demektir. Burayı da dört arttırdığımız zaman boş bırakılan kutuya on beş yazılması gerektiğini bulduk. A şıkkında on beş yazılacak. B'ye baktık. sekizden ona iki artış var. on dörtten on altıya iki artış var. Demek ki burada da ikişer artış olacak. iki arttırdığımızda on iki olur B şıkkı. B şıkkı on iki. C'ye geldik. C şıkkında birden sekize yedi artış var. sekizden on beşe yedi artış var. Demek ki on beşten sonra da yedi artış olacak. on beşe yedi eklediğinizde ne oluyor? yirmi iki. C şıkkı yirmi iki oldu. D şıkkı beşten sonra hemen boş bir kutu gelmiş. O yüzden şuradan devam edelim. yirmi beşten otuz beşe on artış. otuz beşten kırk beşe on artış var. Demek ki beşten sonra da on artış olacak. Yani D şıkkı da on beş olacak. Bize ne soruluyordu? Diğerlerinden fazladır. on beş, on iki, on beş, en fazla olan yirmi iki, yani C şıkkı, cevabımız C. Kuralı dört n artı bir olan örüntünün altıncı terimi kaçtır? Kuraldaki n kaçıncı terim olduğunu söyler. O yüzden n yerine altı yazıyoruz. dört çarpı altı artı bir. dört kere altı yirmi dört. bir de eklediğimizde yirmi beş oluyor. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soruda kural sorulmuş. Yukarıdaki örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada sayı örüntüsüne çevirmemiz lazım. Birinci adımda dört tane yıldızımız var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yıldızımız var. Üçüncü adımda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yıldızımız var. Aralardaki artış miktarlarına bakarsak burada artı iki, burada da artı iki artışımız var. O zaman ikişer ikişer arttığı için artış miktarını katsayı olarak yazıyoruz n'ye. iki n geldi. Birinci terimi inceleyelim. Birinci terimimiz dört. Yani n yerine bir yazdığımızda iki kere bir iki yapıyor. dört olması için iki eklemem lazım. O zaman iki n'nin yanına da artı iki eklememiz gerekiyor. Cevabımız da C şıkkı oluyor. Dördüncü sorudayız. Beşinci terimi yirmi sekiz olan örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Beşinci terim ne demek? N yerine beş yazacaksın demektir. Şıklarda beş yazalım N gördüğümüz yerlere. A şıkkından başlıyoruz. altı kere beş otuz oldu.
B şıkkı altı çarpı n, altı çarpı beş otuz, eksi iki, otuzdan iki çıktı yirmi sekiz. Bizim aradığımız terim de yirmi sekizdi. O yüzden cevabımız B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. altı kere beş otuz, artı iki var burada. Dolayısıyla burası otuz iki olacak. altı çarpı beş otuz, dört çıkarttığımızda da yirmi altı oluyor. Neden altı çarpı beş? N yerine sürekli beş yazıyoruz. O yüzden altı çarpı beş oluyor. Cevabımız Bursa. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci soruda beş, on bir, on yedi şeklinde bir sayı örüntüsü verilmiş. Sayı örüntüsünün modellenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Artış miktarlarına bakacağız veya terimleri inceleyeceğiz. Birinci adımda beş. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş burası olabilir. bir, iki, üç, dört, beş burası da olabilir. bir, iki, üç burası olamaz. C'yi eledik. bir, iki, üç, dört, beş burası da olabilir. C şıkkı elendi. Diğerlerine bakalım şimdi. İkinci adımda on bir tane olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Burayı da eledik. B şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olabilir. D şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burası da olabilir. Son kısımdayız. on yedi tane olmasını istiyoruz. B şıkkından başlayalım saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi pardon. on yedi tane olduğu için bu olabilir. D şıkkını sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane var. Üçüncü terimimiz bizim yirmi değil on yedi olacak. O yüzden cevabımız B şıkkı. Altıncı soru kuralı üç n artı yedi olan örüntünün ilk üç teriminin toplamı nedir? İlk üç terimi dediği için n yerine bir, n yerine iki ve n yerine üç yazarak bulacağız bunları. üç n artı yedi. Şuraya alalım üç n artı yedi. N yerine bir yazarsak üç çarpı bir artı yedi. üç kere bir üç, yedi daha on. Bu birinci terim. İkinci terim için n yerine iki yazıyoruz. üç çarpı iki altı, yedi daha on üç. Üçüncü terim için n yerine üç yazıyoruz. üç çarpı üç dokuz, yedi daha on altı şeklinde ilk üç terimi bulduk. Bunların toplamı isteniyor bizden. üç, altı daha dokuz. bir, bir, bir topladık üç. Toplamları ne yaptı? otuz dokuz. Cevabımız da A şıkkı oldu.
Yedinci soruda verilen bir şekil örüntüsü. Önce bunu sayı örüntüsüne çevireceğiz. Daha sonra da onuncu adımda kaç çubuk kullanılır diye soruluyor. Kuralda n yerine on yazmamız yeterli olacak. Şuraya notumuzu alalım. N yerine on yazacağız. Peki kuralımız ne? Sayı örüntüsüne çevirelim. Birinci adımda bir, iki, üç, dört tane çubuk var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çubuk var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çubuk var. Aralardaki artış miktarları ne? dörtten yediye üç artıyor. yediden ona üç artıyor. Demek ki üçer üçer artıyor. Kuralımız üç çarpı n şeklinde olacak. En baştaki terimimiz kaç? En baştaki terimimiz dört. üç kere bir üç. dört olması için ne eklemem gerekiyor? bir eklemem gerekiyor. Yani kuralımız üç n artı bir oldu. Şimdi n yerine on yazacağız demiştik en başta. N yerine on yazıyorum. üç kere on otuz. Bir daha otuz bir ediyor. Bu bir nereden geldi? Kuralda cevabımız C şıkkı. Kuralı yedi n eksi iki olan bir örüntünün herhangi ardışık üç terimi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Şıklardan gideceğiz. A şıkkında on dokuz verilmiş. yedi n eksi iki on dokuz olabilir mi? Bunu inceleyelim. iki çıkardığımızda on dokuz oluyorsa yedi n dediğimizin yirmi bir olması lazım. Çünkü yirmi birden iki çıkınca on dokuz kalır. yedi ile çarpılınca yirmi bir olması için n yerine de üç yazmamız lazım. Yani üçüncü terimi on dokuz olabilir. Bunda bir sorun yok. N'nin katsayısı artış miktarıdır. Yani yedişer yedişer artmalı. on dokuza yedi eklediğimizde yirmi altı doğru. yirmi altıya yedi eklediğimizde otuz üç doğru. A şıkkı olabiliyor demektir. B şıkkına geldik. kırk yedi. yedi n eksi iki kırk yedi olabilir mi? Kaçtan iki çıkarsa kırk yedi kalır? kırk dokuzdan. O zaman yedi n dediğimiz kırk dokuz olmalı. Kaçla yediyi çarparsak kırk dokuz olur? yediyi. Demek ki yedinci terim kırk yedi oluyor. Az önce de söylediğimiz gibi artış miktarlarına bakacağız. yedişer mi? kırk yediye yedi eklediğimizde elli dört doğru. elli dörde yedi eklediğimizde altmış bir. Bu da doğru. Demek ki B şıkkı da olabiliyor. C şıkkına geldiğimizde yetmiş dört görüyoruz. yetmiş dördü inceleyelim. yedi n eksi iki kuralına yetmiş dört uygun mu? iki çıkardığımızda yetmiş dört olması için yedi n'nin ne olması lazım? yetmiş altı olması lazım. yetmiş altı yediye tam bölünmüyor. yedi ile çarptığımızda yetmiş altı olan bir sayı yok. O yüzden olamayacak olan şık C şıkkı. D'yi de bir inceleyelim. doksan altı verilmiş. yedi n eksi iki doksan altı ise Kaçtan iki çıkarsa doksan altı kalıyor? doksan sekizden yedi n'nin doksan sekiz olması lazım. Kaçla yediyi çarparsak doksan sekiz olur? on dört ile. Demek ki doksan altı on dördüncü terim. Sonra yediyi eklemeye devam ediyoruz. doksan altıya yedi ekledik yüz üç doğru. yüz üçe yedi ekledik yüz on. Bu da doğru. D şıkkı da olabiliyor. Olamayan şık C şıkkı. dokuzuncu soruyla devam edelim. Yukarıda üçgen ve çemberler ile oluşturulan örüntüdeki üçgen sayısı ile çember sayısı arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Aslında üçgen sayısı direkt adım sayısı. Yani birinci adımda bir üçgen, ikinci adımda iki üçgen, üçüncü adımda üç üçgen var. Üçgen sayısına ne diyeceğiz? Burada kaç tane çember var buna bakalım biz. Birinci adımda bir, iki, üç tane çember var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört tane çember var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş tane çember var. Aralardaki artış miktarı n'nin katsayısı olacak? üçten dörde bir artış var. dörtten beşe bir artış var. O zaman bir n diye başlayacağız ki bir etkisiz eleman yazmasak da olur. Birinci adımda kaç tane çember vardı? üç. bir kere bir, bir. üç olması için ne yapmam lazım buraya? Artı iki eklemem lazım. Az önce de söylediğim gibi bir etkisiz eleman olduğu için yazmaya gerek yok. Çarpma işleminin etkisiz elemanı. Yani n artı iki şeklinde yazmamız yeterli olur. Cevabımız da C şıkkı olur. iki, on bir, yirmi, yirmi dokuz örüntüsünün kaçıncı adımından itibaren örüntü üç basamaklı sayılarla ilerler denmiş. Bakalım önce kuralını bulalım. ikiden on bire dokuz artış var. on birden yirmiye dokuz artış var. yirmiden yirmi dokuza dokuz artış var. O zaman örüntünün kuralı dokuz çarpı n diye başlayacak. İlk terimimiz dokuz kere bir dokuz ama burası iki. dokuzu iki yapmak için ne yapmalıyız? yedi çıkarmalıyız. Kuralımız dokuz n artı eksi yedi oldu. Şimdi üç basamaklılardan itibaren devam eder diye sorulmuş. üç basamaklı olması için n kaç olması lazım? Hangi sayıyı vermemiz lazım? Bunu düşünmemiz gerekiyor. dokuz n eksi yedinin doksan dokuzdan büyük olması lazım. Bu şekilde düşünebiliriz. dokuz n'den yedi çıkınca doksan dokuzdan büyük oluyorsa dokuz n dediğimiz yedi çıktığında doksan dokuzdan büyük. O zaman doksan dokuz ile yedinin toplamı yani yüz altıdan büyük olması lazım dokuz n'nin. yüz altıdan büyük olması için n yerine kaç yazmam lazım? on yazdığımda doksan yapıyor. on bir yazdığımda doksan dokuz yapıyor. on iki yazmalıyım zannediyorum. Bir bakalım. dokuz çarpı on iki ne yapar? yüz altıdan büyük olur mu? dokuz kere iki on sekiz elde var bir. dokuz kere bir dokuz. bir de elde on. Evet. yüz altıdan büyük oluyor. Demek ki n on iki. N ne demek? Kaçıncı terim olduğunu ifade ediyor. Kaçıncı adımdan itibaren? on ikinci adımdan itibaren üç basamaklı sayılarla devam eder. Cevabımız B şıkkı.
Bir su bidonunun içinde on sekiz litre su vardır. Bir musluktan akan suyun doldurmasıyla bidondaki su miktarı ilk dakikada yirmi altı, ikinci dakikada otuz dört litre olmuştur. Bu şekilde sabit olarak artmaya devam ederse yedinci dakikada bidonda kaç litre su olur diye sorulmuş. Kaçar kaçar artıyor bakalım. Birinci dakikada yirmi altı olmuş. yirmi altıdan on sekiz çıkartırsak sekiz artmış. İkinci dakikada otuz dört. otuz dörtten yirmi altıyı çıkartacağız bu defa. otuz dörtten yirmi altı çıkınca yine sekiz artmış. sekiz sekiz artıyor demektir. sekiz N diyoruz. Başlangıçta on sekiz litre vardı zaten. sekiz N artı on sekiz olacak kuralımız. Bize ne soruluyor? Kaçıncı dakika soruluyor? yedinci dakikada, yani N yerine yedi yaz demektir bu. N yerine yedi yazalım. sekiz çarpı yedi artı on sekiz. sekiz kere yedi elli altı. on sekiz ile de topluyoruz. altı sekiz daha on dört, elde var bir. beş bir daha altı, bir de elde yedi. yetmiş dört litre su olur. Cevabımız B şıkkı. Bu testin son sorusu olan on ikinci sorudayız. Aşağıda bir fidanın boyunun zamana göre değişimi verilmiştir. Tabloya göre ay ile fidanın boyu arasındaki ilişkiyi hangi kural belirtir diye sorulmuş. Aylara bakıyoruz. bir, iki, üç, dört diye sıralanmış. Aynı örüntülerdeki birinci adım, ikinci adım olduğu gibi. O zaman fidanın boyuna bakalım. Kaç artıyor? iki. Kaç artıyor? iki. Kaç artıyor? iki. İkişer ikişer arttığı için kuralımız iki çarpı n diye başlayacak. Birinci adıma odaklanıyoruz hemen. Birinci aya. Kaç boyu? on. iki kere bir, iki kere bir, iki. on olması için ne yapmam lazım benim? sekiz eklemem lazım. O halde kurala da sekiz ekliyoruz ve kuralımız iki n artı sekiz oluyor. Cevabımız A şıkkı. Bu soruyla videonun sonuna geldik. Testi bitirdik. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun ve bildirim ziline tıklayarak bildirimleri açın ki videolar yüklendiğinde size bildirim gelsin ve haberdar olun. Videoyu kaçırmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.